Başladık mı? Sese doğru gelin. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Ben Poyraz. Yine karşınızdayım. Bu sefer parlak taşa dönüşeceğim. Ama size bir sürprizim var. Size bir sürprizim var. Açıyorum. Dı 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 dı. Omnitrix. Geçen Yigas bunu benden çaldı. Ve bunu geçen Omnitrix versiyonu Hamza'dan geri almıştım. O videoyu da şu kartlar kısmından izleyebilirsiniz. Hadi bakalım. Örümcek maymun zamanı. Kahramanlık zamanı. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorumda Ultimatrix evde çok tehlikeli yazın. Hoşçakalın. Bye bye.